Beyaz önlükler barışın ve umudun simgesidir. Şiddeti değil, saygıyı hak ediyorlar. Biz bu acıyı asla unutmayacağız.
Beyaz önlüğüyle girdiği hastaneden kefeniyle çıktı. Şifa dağıtan eller şiddete kurban gitmemeliydi. Kardeşim Ersin Aslan, unutmadık, unutturmayacağız.
O insanları hayatlarını kurtarmak için savaşıyordu. O başkalarının hayatını kurtarmak için kendi hayatını riske atıyordu. Unutmayalım, eğer unutursak eksileceğiz. Mekanın cennet olsun sevgili Ersin.
Ne güzel insandın Ersin. Daha seninle ne güzel sazlar çalacaktık. Ama sana kıydılar. Bir doktoru öldürmek, bin hayatı sona erdirmektir. Umarım huzur içerisinde uyuyorsundur.
Sağlık emekçilerine yönelen her saldırı insanlığa vurulan bir darbedir. Seni asla unutmayacağız Ersin kardeşim. Bu şiddet sona ersin.
Hayat kurtarıyordu ama görevi başında kendi hayatından oldu. Adını unutturmayacağız Ersin abi.
O, insanların hayatını kurtarmak için and içmişti. Biz de onun adını hastane koridorlarında yaşatacağız. Ersin Arslan'ı rahmetle anıyoruz.
Sağlıkçılar ölmemeli, öldürülmemeli. Çünkü onlara şiddet değil, minnet borçluyuz. Ruhun şad olsun Ersin Arslan.